Kurban olayım oğlum şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklâl. Ben ezelden beri din yür, yür yaşarım, tür yaşarım. Hangi çıldırman zincir vuracak mı şaşarım? Küfür chegou O zaman vec dile bin secde eder varsa dursun. Her celi hamdan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhu bir gibi yerden naşım. O zaman yükselen.